EczacıPOS entegrasyonunu yapma. Kartlar açılır. Benim eczanem açılır. beş yüz yedi ayarlarına tıklanır. Buraya kullanıcı adı ve şifre yazılacak. Bu Eczacı Pos'tan almış olduğunuz beş yüz yedi kullanıcı adı ve şifre. Kaydete bastığınızda mutlaka şöyle bir pencere gelmeli ve burada Company I D bilgisi olmalı. Sistem onaylandı. Programları kapatıp açıp kullanalım diyeceğiz. Tamam dediğimiz zaman artık fiş kesebilecek durumda olacağız. Bunu aldık, ayarladık ve fişini kes dedik. Fişi kesildi. İstersek fiş kesle tekrar bunu açıp fiş kontrol diyebiliriz. Kuyrukta bekliyor. Fiş iptal diyebiliriz. Fiş iptal ediyoruz sistemden. Ee, şimdi de bunun hesaba geçilerek daha sonra nasıl tahsil edildiğini fiş keserek göstereceğim. E, fiş kes diyoruz. Burada hesaba geç diyoruz. Kaydet diyoruz. E, ve fişini bu şekilde kesiyoruz. E, bunun cari kartını açtığımızda bilgi gelir ama fişini kesmez. Çünkü önce bu fişin cihazda mutlaka tamamlanması gerekiyor. Ben önce onu bir tamamlayayım. Fişin cihazdan işlemini tamamladım. Bu bize neyi sağlayacak? Burada cari ayrıntıyı görecek olursak hastanın hesaba geçilerek fiş kesilmiş olan beş yüz yedilerde şu şekilde hesaba geçen tutar renkli görünür. Yani bu şu demektir. Bunu hesaba geçerek fişini kestik demektir. Dolayısıyla biz burada tahsilat fişi oluşturda kredi kartıyla herhangi bir mali fiş oluşturmadan bunun tahsilatını yapabileceğiz. Çünkü daha önce bunun mali fişi zaten oluşturulmuş oldu. Burayı parçalı yapabiliyoruz. İstersek bir hasta geldiğinde iki yüz lira yazıp sadece onu kesebiliyoruz. Hatta böyle yapalım. Tahsilat fişini kes diyelim. E, bu fişi oluştur buraya eklenir. E, daha sonra buna tekrardan tahsilat fişi oluştur dediğimizde bize geri kalan tutarı getirmesi gerekir. Ama getirmez. Çünkü onun da işlemini tamamlamamız lazım. Şimdi işlemini tamamladık. İşlemi orada tamamladığımız için artık bu e, sistemden düştü. Tekrardan tahsilat fişi oluştur dediğimizde bize kalan tutar gelecektir. E, bunun hatta elli lirasını nakit, e, geri kalan işte buranın matematiğini daha sonra yaparız. E, yüz on beş lira on dört kuruşunu karttan çekebiliriz. E, İ B A N geldiyse burayı nakdi ve karta göre doldurursak e, bu şekilde yaptığımız zaman bu kadar nakit, bu kadarını kart çeker. Bur-, burada iki tane tahsilat fişi oluşturur. Tahsilat fişini kes diyelim. E, bunun şu kadar nakit, bu kadar post şeklinde ve hesabı kapatır. Bu bize ne sağlar? Tekrar hastanın cari kartını açtığımızda buranın tamamlandığını, bunların tahsilatının bu şekilde halledildiğini görürüz. iki yüz, üç yüz on beş, üç yüz altmış beş lira on dört kuruş.